Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta gördüğümüz fakat daha önceden farkına varmadığımız bazı detaylara bakıyoruz arkadaşlar. Bu videoda bir yirmi tane falan sizlere seçtim. Bayağı var fakat fark etmediğim noktalar da var. Sizlerin fark ettiği fakat benim fark edemediğim şeyler de varsa bu videonun tam altına yine yazarsanız çok sevinirim ve sizlerden arkadaşlar bu videoya yirmi beş bin like, like bekliyorum. Söyleyemedim bile. Ne zamandır arkadaşlar yirmi beş bin like yapmıyorsunuz videomu. Bu videoyu beğendiyseniz, sevdiyseniz videoya like atmayı ve alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Çoğunuzun da abi bildiği, şimdi boss savaşında bug var. Biz de yayında yaptık fakat artık biletimiz kalmadı. Bu konu hakkında abi yani birçok bug var aslında. Bir bug videosu, hani bug'ların tamamının videosunu yapmaya niyetim var. Yapın diyorsanız da abi yine videonun tam altına yazarsanız çok sevinirim. Öncelikle abi dün bir tane leak videomuz vardı. Yani ilk sneak peek videomuz vardı. Mayıs yaması hakkında ilk yayınlanan şey arkadaşlar Pam'in remodeliydi. Videonun abi sanırım bildirimleri kimseye gitmediğinden video abi beklendiğim şekilde izlenmedi. Videonun abi konusu şuydu. Oyunun şu an yükleme monitöründe sıfır dört on dokuz diyordu. Zaten abi dün de dördüncü ay yani Nisan'ın ayın on dokuzuydu. Videoyu da abi akşam dört on dokuzda biz yayınladık. İlk sneak peek videomuzdu ve Pam remodel olmuştu. Şunu abi çok soran vardı. sıfır dört on dokuzun manası ne diye. Şunu abi siz fark etmişsiniz. Sonrasında Emz'in abi cep telefonunda bir fotoğraf var. Şu an abi videosu yanda falan vardı. Seyrediyorsunuzdur. Sizler de abi oyunu açıp bakabilirsiniz. Emz'in cep telefonunda bir fotoğraf var. Bunu abi biraz daha böyle yakınlaştırdığınızda abi karşımıza kim çıkıyor? Poco çıkıyor. Emz'le Poco'nun ne bağlantısı var? Sevgililer mi diye yazarlar abi. Çünkü forumlarda bunu yazmışlar. Bilmiyorum fakat nette bazı photoshoplar da var. Ya shop ya doğru. Bu telefondaki fotoğrafın bazı şekillerde yenilendiğini, ne bileyim El Primo'nun fotoğrafı falan da varmış bazılarında. Siz de abi ne var? Videoyu durdurup oyunu açıp bakarsanız çok sevinirim. Çünkü ben abi kendi kimde baktım. Bende Poco var. Poco bunun sevgilisi mi? Yoksa başka bir bağlantıları mı var? Bunu bilmiyorum. Üçüncüsü scoreboard arkadaşlar. En son Yama'da futbol yaması zaten yayınlanmıştı. Önceden de scoreboard vardı sanırım fakat abi çalışmıyordu. Böyle yakınlaştırdığınız zaman arkadaşlar maç eğer iki bir ise ikiye bir diye scoreboard artık aktif olarak çalışıyor. Zaten abi yandaki reklamları söylemiyorum. Yandaki reklamları saymıyorum. Çünkü sakızdır, Max'in Red Bull'udur. Bunlar abi çoğunuz fark etmişsinizdir. Ben böyle fark edemediğiniz şeyleri söylüyorum. Mesela en son yamalardan birinde Mart mıydı? Evet, Mart'tı galiba. Fıçı yani Daryl remodel olmuştu. Remodelden sonra Şunu fark ettim. Sandy'nin o kirpiği var ya, hani kirpik sürekli kendisi yattığı için kirpiği abi fıçının da arkasındaydı galiba. Arkasına abi koymuşlar. Remodelden sonra fıçının boynunda ve kafasında yine Sandy'nin gözleri, kirpiği var arkadaşlar. Map'lerin yanında Boombox diyor. Mesela bu söz Brock'un sözüydü. beş numaralı fark edemediğimiz detay da abi bu. Bu sanırım Cadılar Bayramı temasıyla yayınlanan map'lerin çoğunda var. mister Bats yani Bibi Home Run diye bir sözü vardı bildiğiniz şekilde Bibi'nin. Şu sözler de abi yine map'lerin yanında var. Yine abi son yayınlanan savaşlardan Mart temasıyla kendisi yayınlanmıştı. Oyunda abi, daha doğrusu map'te Jackie yoksa şeyli map'te. Arkadaşlar elmas kapmacada trenli maplerde eğer map'te yani sizin takımda veya karşı takımda Jackie yoksa oyunun böyle abi altını kaldırdığınızda, Erkanlarla son yaptığımız videoda abi şunu fark etmiştik. Kaldırdığınızda abi map'te Jackie yoksa Jackie'nin aleti, kaskı ve sandviç abi yukarıda duruyor. Jackie, Mike ve Carl olmaması lazım map'te. Fakat Jackie, Carl veya Mike'lardan herhangi bir tanesi map'te abi varsa altta gördüğün şekilde kutuların üstünde ne kask var, ne başka bir şey var, ne de abi sandviç var. Bu da yine fark ettiğimiz detaylardan bir tanesi. Yedinci olarak da yine ilk fotoğrafla abi beraberiz. Daha Sprout yayınlanmadan Shelly'nin ayakkabısının yanında bir tane Sprout olduğunu çok yazan vardı videolarda. Bunu abi ben fark ettim. Fakat arkadaşlar videolarda hiç söylememiştim. Şu da yine sizlerin fark ettiği detaylardan bir tanesi. Sekizinci olarak Cadı Shelly'nin süper saldırısını yavaşlatılmış şekilde seyrettiğiniz zaman arkadaşlar Shelly'nin zaten kedisi var. Süper saldırısını yavaş şekilde yolladığında süperinde kediler çıktığını fark edebiliyorsunuz. Kedi ruhu şeklinde yollanılıyor sanırım. Sonrasında en son vardığı yere vardığı zaman kediler abi çıkıyor ve yok oluyor. Şu videoyu yavaşlatılmış şekilde seyretmediğiniz zaman fark edemiyorsunuz. Fakat yavaşlattığınız şekilde seyrettiğinizde yandan kediler çıktığını fark edebiliyorsunuz. Dokuzuncu olarak oyunun kenarında botlar vardı. Forumda bir tanesi bunu abi paylaşmış, yaklaşık beş ay önce paylaşmış. Fakat bu korsan yaması yayınlanmadan önce yapılan bir paylaşım. Diyor ki map'in altında tekneler var. Bunun manası ne? Yoksa bir korsan yaması mı yayınlanacak diye söylemiş. Daha bu korsan yaması yayınlanmadan söylemiş. Supercell şu tarz şeyleri abi çok seviyor. Yeni bir yama yayınlanmadan önce birkaç yama öncesinde bazı linkler vermeyi çok seviyor. Yine aynı map'in arkadaşlar köşesinde siz de şimdi fark edebilirsiniz. Biletler köşeye doğru abi fırlatılmış. Zaten biletli etkinlikler arkadaşlar sonlanıyor. Mayıs yamasıyla komple kaldırılacak diye söylendi. Yani muhtemelen abi yerine yeni bir şeyler yapacaklar. Ve yine farklı bir fotoğrafımız var abi. Bu fotoğrafta da yine biletler köşeye fırlatılmış. Bize Supercell bir mesaj vermeye çalışıyor sanırım burada. on bir Brock'un dördüncü Roketi arkadaşlar Brawl Stars yayınlandığında ilk çıkan savaşçılardan bir tanesi. Kendisini bildiğimiz bileli dört roketi var fakat üç tane sıkabiliyordu. Yılbaşından sonra yıldız güçleriyle abi dördüncü roketini de yüklediler ve videoda abi fark etmişsinizdir. Bazı skinlerin arkasında dörtlü soket var. Bu abi ne zamandır var ki dörtlü soket olan skin yayınlanalı bir buçuk yıldan fazla neredeyse oldu. Daha bu Star Power abi yayınlanmadan, hani e, oyun çıktığından iki bin on yediden bu yana vardı. Fakat arkadaşlar dördüncü roketi yeni yayınlanan muhabbetlerden bir tanesi. on iki numara. Eğer arkadaşlar kumlu bir map'te maç yapıyorsanız ve Poco'yu seçmişseniz veya sizin yanınızda bir Poco varsa veya karşıda bir Poco varsa map'in abi köşelerine baktığınız zaman Poco'nun gitarını fark edebiliyorsunuz. Şu da yine sizlerin fark ettiği detaylardan bir tanesi. Poco olması lazım. Jessie sanırım o bir de. Bir de sanırım bir tane daha savaşçı vardı fakat şu an tam aklıma maalesef gelmiyor. Sprout'un kafasındaki, yani kafasının içindeki şey nedir diye. Şuna abi yakından baktığınız zaman Sakura Spike'a çok benziyor. Ve kendisi de yine Rose'un üstüne giyindiği şeye çok benziyor. Sprout'la Rose'un bir bağlantısı var mı diye baktığımız zaman arkadaşlar ikisi de bitki sınıfından ve bu yüzden Sprout'un da içinde bir bitki var. Kendisi robot fakat içerisindeki abi tamamen canlı bir varlık. Bibi'nin kahraman Bibi kostümünü kullandığınız zaman lobide abi siz seyredebilirsiniz bunu. Kullandığı anahtarlıkta Brawl Stars'ın küçük bir logosu var. Kılıcında da sanırım bir logosu vardı. Logo kılıcından başlıyordu. Aşağıdaki anahtarlığa doğru yayılıyordu. Fakat son yamayla artık sadece anahtarlığında var. Ve dünkü videoda abi söylemiştim ben. Pam'in remodelinde çantasından sarkıttığı bir şey var. Bu abi sarkıttığı şey Leon'un renklerine zaten çok benziyor. Jessie'ye de biraz yakın aslında. Yeni bir sandık mı yayınlanabilir diye sormuştum ben. Arkadaşlar bunu tam olarak bilmiyorum şu an. Fakat Mayıs yamasıyla yine yeni bir sandık yayınlanabilir. Büyük oyun. Büyük oyunda bir Photoshop yanlışlığı var diye e, fark etmişler abi bunu. Aynısı abi Sprout'ta da var. Sprout'ta da yine bir Photoshop yanlışlığı var abi. Biz bunu Supercell yetkililerine var ya bin kez söyledik. Çözmüyorlar abi. Adamların umurunda değil şu an. Zaten abi bildiğin şekilde videoda zaten yanlara var. Abi bug var. Çözmüyorlar. Sorun var, yapmıyorlar. Şu da abi yine fark ettiğimiz şeylerden bir tanesi. Brock'un altında abi bir Photoshop yanlışlığı var. Kolunun tam şurasında oraya bir kesmeleri lazımdı. Fakat kesmemişler. Ve yine Sprout'un da profil fotoğrafında bir taşkınlık var. Yanında böyle siyah bir taşkınlık var. Şu an yok. Supercell için bu yanlışı da abi çözdüm. <laughs> Mortis'in mezarlığında bir kapı mı var diye yazmışlar. Arkadaşlar bir kapı var tabi fakat bunun abi çıkışı olmayan bir şey bu. Çünkü Mortis'in Mortis Mortuary'nin üstünde zaten Mortis'in bir şapkası var. Ve bu abi map'in kapısı. Map'ten bir çıkış yok. Bu da abi yine clickbait videoların vazgeçilmezlerinden bir tanesi. Fakat kendisi çıkışı olmayan bir kapı. on sekiz nolu fotoğrafımızda abi şöyle bir şey var. Eğer map'te arkadaşlar Barley varsa Barley'nin fotoğrafı abi yanıyor. Sabit. Fakat map'te Barley ve benzerlerinden kim vardı ya? Tik var mı, sayılıyor mu bilmiyorum. Fakat abi map'te eğer Barley varsa o Barley'in mekanının logosu abi yanıyor. Eğer yoksa yanmıyor. on dokuz nolu şeyde abi Pam'in remodelinde arkadaşlar taretinde hiçbir şey değişmiyor. Yani bildiğin aga aynı şekilde bırakmışlar. Abi savaşçıyı yapmışsın, tamam mı? Yani bir şeyler abi farklı yap değil mi? Savaşçıyı yapmışsın. Taretini abi hiç yenilememişsin. Şunu da abi dün videoyu yayınladıktan sonra yorumlarda fark ettim ben de. Ve Mayıs yamasıyla arkadaşlar Demonic Bo yani Şeytani Bo da yayınlanacağını söylüyorlar. Bunun bu videoyla alakası yok fakat araya sıkıştırmak istedim. Son olarak da arkadaşlar bugün bildiğiniz şekilde Brawl Stars'ta sezon sonuydu. Bazılarına son olarak da arkadaşlar bugün bildiğiniz şekilde Brawl Stars'ta sezon sonuydu. Bazılarına abi şu tarz bir mesaj gelmemiş. Yani sezon sonundaki yıldız puanları abi yollanmamış. altı Nisan'daki yamada Brawl Stars abi şunu söylemişti. Yıldız puanların artık yollanması altmış dakikayı bulabilir diye söylemişti. Çoğu abi videolarda yazmışlar bunu. Benim videoların tam altına abi yazmışlar. Şu da yine fark etmediğimiz detaylardan bir tanesi arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. Söylemiş olduğum şekilde fark ettiğiniz detaylar varsa bu videonun tam altına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu anda videomun sağında ve sonunda çıkan videolara tıklayarak da bir öncekileri izleyebilirsiniz. Sonraki Brawl Stars bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.